Elemelerdeki oynayan takımları izleyip biraz daha onlar hakkında bilgi toplayıp finale çıkabilmek, yani biraz da dinlenip finale çıkabilmek bence çok farklı olur. Dışarıdan izlemek güzeldir ya elemeleri, sen bilirsin.
Ya kesinlikle Sinan, çünkü bir de şunu gözden kaçırmamak gerekecek.
<laughs> Bayağı iyidir arkana yaslanıp böyle abi çok iyiymiş falan diye.
Direkt olarak finallere giden ekip orayı da analiz etmeyi, daha fazla analiz etme şansı olacak.
Tabii.
Şimdi S2G orada 4 ile 11 arasında kalırsa ama yaklaştırmayacağız, o kritik.
Evet ya, o çok kritik. Onda kesinlikle katılıyorum. Ama bitirme imkanınız evet çok uzak yani. Ve o hayır, mermi verebiliyoruz burada Calse ile hala ama koruma ateşi de geliyor burada.
Hayır. Haydi Calse.
KS'nin bitirmesine engel olabilmek adına.
Bir tane daha düşürebilir. Haydi Calse, haydi Calse, haydi Calse.
Hadi! Hadi! Düştü! Düştü! Geldi ya, o ara kapanacak. Hemen Scream oraya doğru geçti. Papatro'yu kaldırmak istiyor. Sisin içinden biz araçlarla basıyoruz.
Sylas dener mi orayı? Geliyor.
Biz araçlarla basıyoruz.
İşte geliyor. İşte geliyor Sinan.
Şanlı S2G. Hadi bakalım neler olacak burada. Hamsici yaklaştı. İç bölgeye doğru girdik. Bir oyuncu kaldırdı. Papi Potro geriye doğru çekilmek istiyor. Sylas'ı geride bıraktık. Koruma ateşi isteyeceğiz ondan. Calse de çok güzel bir şekilde sahil bölgesine açıldı. Biz bir anda onların bulunduğu bu bölgeyi ele geçirmeye çok yakınız. Bombalar gelmeye başladı. Papi Potro hala sağlığını basmadı. Onu alabilir miyiz? Arka geçer miyiz?
Kalse!
Eziyor. Ne kadar iyi. Ne kadar iyi. Calse özgüvenli bir sürüş gelecek. Sylas o bölgeye doğru atılmak istiyor. Rayz düşürebilecek mi? Rayz skorunun garantisi geldi. Ayala KS'yi çok sabit gördü ama Calse bir anda kendisini yere bırakmayı başarınca şu anda onun düşmediğini gördük ama Calse burada mermilerin hedefine kalacak. Rayz bir anda bir oyuncuyu daha bitirdi. Artık burada Ayala'nın tek başına kaldığını görüyoruz. Lütfen Calse bitirilmesin ve biz 4 skorun sahibi olalım. Sylas yukarıya çıkacak. AKM ile güzel mermiler atıyor olsa da yeterli olmuyor Ayala.
Ah!
Skor garantisi için aşağı iniyor. Lütfen gelmesin.
İşte Hamsi!
Harika. Şimdi hızlı bir şekilde üstüne doğru atılmak istiyoruz. Hamsici güzel bir bomba çekti. Skorun aksesini duyma ihtimaline sahip.
Haydi Hamsici.
Bombayı güzel bir şekilde pişirdi. Rakibin üstüne doğru atmak isterken mermiler geldi.
Aa, çok yakın.
Yarıcana kadar burada skorunu düşürülüyor. Şimdi Hamsici mermilerle beraber burada Buru'yu bitirmek istiyor. Buru bitirildi ama Hamsici aşağı çekilecek.
Dikkat.
Şu anlık onun alınma ihtimali de yok. Muazzam.
Muazzam. Bunun bitmesi bizim için gerçekten çok iyi oldu.
Muazzam.
Çok iyi oldu.
Muazzam. Alan.
Ya o bölgeyi şu anda almamız gerekecek.
Evet geçtik. İçeriye doğru giriyoruz şu anda. Sylas içeriye atmak istiyor.
Açıkta Sylas!
CCC'yi gördü.
Sylas!
Mermiler geliyor. Lütfen bitirelim bunu.
Sylas!
Düştü şu anda. Çok iyi bir şekilde artık duvarın arkasında geçişimizde herhangi bir engel bulunmuyor. CC hızlı bir şekilde garanti altına alınıyor. Biz 6.
4'e 2.
skorumuzu da çekmiş durumdayız. Calse iç bölgeye doğru ilerledi. Oo, IQ da buraya doğru yanaşmak istiyor ama sıkı da bitirildi.
Calse! Bittiler!
EG'de bitiyor.
Bittiler!
Bitiyor.
Bittiler!
Bitiyor. Eğer bizim işimiz çok rahatlayacak bu noktada. Oyuncu kayıpları yaşamalarını istiyoruz. Özellikle Ege Eğitim, Sylas, Zerçi de buluyor.
İşte Sylas!
Burada neler oluyor? 10. skorumuza ulaştık.
Ekipmanlarını alacak.
Ekipmanları da alıyor ama çok fazla ekipmanı yoktu. Sadece 4 bandajı vardı Zerç'in. Onun üstüne doğru bombasını yuvarlamak istiyor. Ama yeterli değil. Epi herhangi bir hasar almayacak ama bizim son bombasını da o bölgeye doğru yollayacak. Yine hasar verebileceği bir bomba değil. Epi rakibinin yerini görmüştü. O bölgeye doğru atacak ve Epi!
İşte! İşte böyle Sinan. Agate'in hasar alması lazım.
Kesinlikle öyle. Burada bitirilirse de bu oyuncu bizim çok işimize gelecek, artık kit basabileceğinin farkında. Sylas hala düşürebileceğini.
Sylas neler yapıyorsun?
Hadi onları al.
Sylas!
Lütfen bir mermi daha gelsin. Evet düşürüyor.
Sylas 1!
Bir tane daha gelsin bileydi lütfen.
Al onu da.
Lütfen bir tane daha.
Bir mermi daha lazım. Ghost orada kitini basmayı başardı. Şimdi mermiler geliyor IQ'dan ama Sylas maalesef düşürecek ama hiç önemli değil.
Ah.
Orada iki bandajsa neler yaptı?
Geldik!
Geldik.
Geldik!
Hadi alalım onları.
Geldik!
Hepsini biçelim, bitirelim Rayz. Blade'i aşağı çekmeyi başardı. Şimdi üstüne doğru gidiyor ve Ege elendi. Biz burada galibiyete uzanabilir miyiz?
2'ye 2.
2'ye 2. İyi oyuncularımız da ayakta şu anda. Onu da göreceğiz.
Hamsici!
Pembe düşüyor. Galibiyete gidiyoruz. 12 skorumuz var. İnanamıyorum. Neler oluyor burada?
2'ye 1.
Neler oluyor? Neler oluyor? İnanılmaz.
2'ye 1 Sinan.
İnanılmaz.
2'ye 1 alalım pozisyonu. Alalım pozisyonu.
Sakince oynayalım, alalım. Rayz, Hamsici.
Alalım pozisyonu. Hamsici gidiyor.
Yani bir kiti var Hamsici'nin.
İşte geliyor.
Epic yenildi.
İşte geliyor.
Ve aldık. Aldık. LGD puan bile çekemedi. Sadece sıralamadan puanlar alabilmişti ve bu bizim için çok kritikti.